Herkese hayırlı günler. Bugün videomuzda bahçemizde taze soğan, diğer adıyla yeşil soğan ekimi yapacağız. Bunun için bahçe toprağımızdan bir bölümü ekim için çapalama ve tırmıkla düzeltme yaparak hazırladık. Ben ekim öncesinde taze soğanlarımızın üst kısmını biraz kesiyorum. Filizlenmeleri daha rahat ve çabuk oluyor. Daha önce kanalımızda paylaştığımız saksı ekimlerimizde de bunu anlatmıştık. Ekim sırasında kök kısımlarının aşağı gelecek şekilde ve iki üç santim toprak içine gömerek yapıyorum. Aralarındaki mesafeyi beş altı santim olacak şekilde boşluk bırakıyorum. Ekim bittikten sonra üzerine yine iki üç santim toprak örterek kapatmalarını yapıyorum ve can suyunu vererek ekimi bitiriyorum. Taze soğan ekimi için Nisan ve Ekim aylarını tercih edebilirsiniz. iki ve ikinci hasat, iki ve üçüncü hasat dönemi verim alabilirsiniz. Yeşil soğanlar nemli toprağı sever ve gübre kompost takviyelerine ihtiyaç duyar. Bunun için toprağınızın gübreli olmasına dikkat edin. Ekimin kalitesi ve tüm üretimin başarılı olması için ekim öncesi hazırlığın kalitesine bağlıdır. Bunun için toprağımız muhakkak gübreli olmalıdır.